ومن الليل فتهجد به نافلة لك. الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق.
İçin hazırladığımız programa hepiniz hoş geldiniz.
Her köşesinde illa namaz, illa namaz. Kabe'nin her köşesinde illa namaz, illa namaz.
De namazdır. Yine hadis-i şerifte buyruluyor, Es-salatu imadü'd-din. Namaz dinin direğidir. Namaz olmazsa diğer ibadetler akim kalır. Namaz olmazsa diğer ibadetler tek başına ayakta duramazlar. Nasıl ki bir çadır kuracağınız zaman ortadaki direk çok önemlidir. İslam'ın 5 şartından, kelime-i şehadetten sonra en önemlisi de namazdır. Namaz, kadın erkek, çoluk çocuk, yaşlı, zengin, fakir ayrımı gözetmeksizin herkesin yapması gereken bir ibadet. Diğerlerinde belki zengin fakir ayrımı var, çoluk çocuk ayrımı var vesaire bir takım şeyler olabiliyor. Ama namazda böyle bir durum söz konusu değil. Buluğ çağına erdikten sonra ölene kadar ne şartta olursak olsun namazı kılmakla mükellefiz.
Allah Bakara suresinin 238. ayetinde şöyle buyurmuştur. Namazlara ve orta namaza devam edin ve Allah için boyun eğerek kalkıp namaza durun.
Allahu Teala Bakara suresinin 277. ayetinde şöyle buyurmuştur. İman edip iyi şeyler işleyip namazlarını dosdoğru kılıp zekatlarını verenlerin Allah katında mükafatları vardır. Onlara hiçbir korku, hiçbir telaş olmadığı gibi onlar hüzüntü duymazlar da.
5 6 أنا تلميذة، أنا تلميذة. 7 8 9، أنا تلميذة، أنا تلميذة، أنا تلميذة.
Işığı aç, onların ışığını da aç. Işığı aç, ışık. Onların da aç.
Bu insanları ne yapayım beni kandırmalıyım. Yoksa görevimi yapmamış olurum. Kahretsin, besmele hareket etmiyorlar ki. Yerken, içerken, giderken hep besmele çekiyorlar. Abdestsiz yere basmıyorlar. Bu yüzden içlerine giremiyor, dediklerini yapamıyorum. Vaz mı geçeceğim? Hayır, ölünceye kadar onlarla uğraşacağım. Sağa bak. Sola bak. Hadi sağa bak. Sola bak. Çabuk kıl namazını. Vakit geçiyor. Hadi. Hadi çabuk kıl namazını. Güzel, güzel. İşte böyle. Tavuğun yem yediği gibi kılacaksın namazı. Namazı bozuldu.
Hadi esne. Esne ki seni küçük şeytanlarıma bırakayım. Sağa bak. Sola bak. Çabuk kıl namazını. Geçen hafta hatırlıyor musun beğendiğin kıyafeti? Onu düşün. Hadi onu düşün. Oh, olmuyor, bozamıyorum namazını.
Batman Anadolu İmam Hatip Lisesi ortaokul öğrencilerine yönelik olarak Miraç Kandili özel programımız olan Namaz Bayramı adlı programımızı inşallah sahneleyeceğiz. Öğrencilerimiz hem lise öğrencilerimiz hem de ortaokul öğrencilerimizin katılımıyla sahneleyeceğimiz olan bu program bizim 2 aylık bir sürecin değerlendirmesi ve ödül programını ihtiva etmektedir. Bu süreç içinde namazla ilgili yapmış olduğumuz deneme bilgi yarışması, deneme sınavının ödül töreni olacak. Ezan ve tesbihat yarışmasının ödül töreni, bir de süreç içerisinde namazını cemaatle kılmaya özen gösteren, güzel bir şekilde abdest alan, yalan söylemeyen, örnek, güzel ahlakıyla örnek olan öğrencilerimize tespit ettik. Onları inşallah bugün ödüllendireceğiz. Yani biz bugünü inşallah namaz bayramı olarak ilan ettik. Öğrencilerimizle bayram, bayram coşkusu şeklinde kutlayacağız.